Aman Kızılırmak dedi, rafında mıdır, da mıdır? Dört yanında laleden oy oy, sümbül bağ mıdır?
Evet sevgili dostlar, neredeyiz? Kırşehir'in Akçakent ilçesine bağlı Ömeruşağı köyündeyiz. İşte biz genellikle Neşet Ertaş bizim yöremizin sanatçısı, Ekrem Çelebi, Fahri Çelebi, Tevfik Çelebi, Ferit Çelebi bizim köyümüzün yetiştirmiş olduğu değerler. Tabii e, bizim köyümüzde de çok değerler var. Yine e, Ellez abi gibi İlyas Yeşilyurt, e, Musa Erdem gibi Kara Musa derler, e, Yiğit lakabıyla anılır. Abilerimiz Neşet Ertaş'ı çok severler ve e, bizim yöre türkülerinde sevdikleri için zaman zaman Kırtıllar köyüne ziyarete giderler. Yakın olduğu için bize çok yakın. Zamanda da Neşet Ertaş, işte gördüğünüz üzere Neşet Ertaş, babası Muharrem Ertaş bu topraklarda, buralardan, bu yollardan bizim köyümüzde, bizim köyümüzde bu tarafta zaten, bizim köyümüzde Ömeruşağı köyünde efendim neye gelmiş? Ziyarete gelmişler. Buralarda misafir olmuşlar. Ee, işte e, Ekrem Çelebi'nin babası Ferit Çelebi'nin evinde misafir olmuşlar.
Ekmeğini yemişler.
Şimdi evet, ekmeğini yiyip suyunu içmişler. Şimdi Ellez abim yanımızda, e, Ali eniştem yanımızda. Şimdi Ellez abim dediğim gibi Neşet Ertaş'ı çok sever. Onun bir anısını anlatmak ister. Ee, öncelikle Ellez abi merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ ol.
Bizleri bu güzel gönül minderinde bizleri ağırladığın için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ellerinden öpüyoruz abi.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ben de sizlerden memnunum buraya geldiğiniz için. Beni deyip geldiğiniz için Allah sizden razı olsun. Şimdi bu Tavuz'un mu artık Barobası mı o koyun birinden hani evveli böyle telefon yoktu, telgraf yoktu, yani işte telefon ederek de şu sanatçı gelsin diye bir şey diyordu. O koyun ağalarından biri düğün ediyormuş. Düğün edince tabi o zamanın sanatçılar işte Kırşehir sanatçıları oraya birikmiş. Neşet Ertaş da o düğüne gelmiş. O <clears throat> düğün sahibi o ağa demiş ki bizim köylü Tevfik Çelebi de gelmiş oraya o düğüne, Tevfik rahmetli. O ağa demiş ki ben demiş işte herkes sırayla türkü söylesin. Hangisi hoşuma giderse o sanatçı benim düğünümü çalsın demiş. İşte o zamanın sanatçıları bilmiyorum Kırşehir yöresi olan sanatçıların hepsi türkü söylemiş. Neşet Ertaş'a gelince Neşet Ertaş hani Kızılırmak, Kızılırmak da o taraftan gider ya.
Evet.
Kızılırmak türküsünü orada söylemiş.
Aman Kızılırmak'ta Rafında mıdır, da mıdır?
Ondan sonra evvel düğünlerde köçek oynarlar. Bu çubuk senin bel verir diye, çubuk uzun bel verir diye bir türküsü varmış. Onu da söyleyince tabi bunun köçeği de o gelen sanatçıların köçeğinden daha üstün oynanmış. Daha üstün çal. Demiş ki öbür sanatçılara ağa, hani Kızılırmak da oradan geçiyor ya, bunlara dokanmış Neşet'in o Kızılırmak türküsü. O ağa demiş ki hepiniz için geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim sanatçılarım. Hepimiz yöremizin insanısınız. Ama demiş benim düğünümü Neşet Ertaş çalacak demiş. Neşet Ertaş orada tabi kalıyor. Öbür sanatçılar gidiyor. Tevfik de gidiyor. Tevfik diyor ki giderken, Tevfik diyor sen nereye gidiyorsun diyor ya. Ne öreyim diyor. Ben de diyor şu diyor Kuzu'den diyor bir koy var diyor. O koyun gideyim düğünü çalayım diyor. Bizleri beğenmediler. Diyor ki otur ya otur ya sen otur.
Kim diyor otur diye?
Neşet Ertaş.
Neşet Ertaş diyor.
Sen otur diyor. Beş düğünde alacağım parayı burada diyor. Ben alırım sana da veririm çeken giden. He.
He, bir de baba dostu.
Bir de baba dostu zaten Ferid'le zaten Muharrem Ertaş yöremizin, çevremizin sanatçısıydı.
Bir de baba da.
Onların yetiştirdiği de Ekrem Çelebi'yle Neşet Ertaş'ıydı.
Evet.
Ünlü sanatçımız. Tabii Çekici Ali'miz de var, Hacı Taşan'ımız da var, Muharrem de var. Onlar daha bir bambaşkaydı. Onlardan sonra Neşet Ertaş'la
Tabii.
Fahri Çelebi de var onun için tabii.
Neşet Ertaş'la Ekrem Çelebi o bayrağı taşıdılar. Fahri Çelebi. Ha, Muharrem Hacı Taşan Çekici Ali'den sonra o bayrağı, Ferit Çelebi'den sonra o bayrağı taşıdı bunlar.
Evet.
Ondan sonra onların izinden gittiler. Güzel de söylediler. Ondan sonra Tevfik orada kalıyor. Beraber düğünü çalıyorlar.
Çeşmenin başına oy gelip oturma. Ah elini sok suya batırma. Güzellere kara çalan çok olur. Hatırına başka yerler getirme. Hatırına başka yerler getirme.
O kazandığı parayı Tevfik'e çoğunu Tevfik'e veriyor, azını da kendi alıyor. Öyle bir anımız oldu derdi.
Neşet Ertaş.
Tevfik rahmetlikten duydum.
Yok, çoğunu, paranın çoğunu Neşet Ertaş Tevfik amcaya veriyor.
Çoğunu Tevfik'e veriyor. Tevfik amcaya veriyor. Kala biraz da kendine harçlık alıyor. Oradan ayrılır. Böyle bir mevzular oluyor.
Aynı şeyi de e, bir yine bir video hazırladık. Orada T R T'nin bir röportajında e, Aşık Mahsuni Şerif rahmetli. O da çok bizim değerlerimizden bir tanesi.
Oo.
E, o anlatıyordu. Eskişehir'e diyor bir düğüne gittik. Ondan sonra adam diyor bizim paramızı vermedi. Kaçtı gitti diyor. Sonra ben diyor hani düşünürken hani ne yapalım ne edelim derken diyor. Neşet Ertaş geldi diyor. Kardeş bana para verdi ya dedi diyor.
Otelde diyor bizi diyor yatıyorduk diyor.
He.
Attılar bizi kaçtılar.
He.
Evet.
Bana diyor para diyor verdi ya diyor. Çıkarttı diyor yarısından fazlasını bana verdi diyor. Ondan sonra diyor tuttu diyor. Kalan da diyor müzisyenlere verdi diyor. Ya kendine yirmi beş lira ya kaldı ya kalmadı diyor.
Ya bir sigara parası kaldı ya da kalmadı diyor.
Böyle
Mahsun'un o programı dinledim.
değil mi? Engin gönüllü bir insandı Neşet Ertaş. Paraya pula hiçbir zaman önem vermedi.
Vermedi.
Değer vermedi.
Yok.
Zaten değer verseydi şimdi yatları katları dünya kadar e, şey olurdu.
Evet.
Yani ki devlet sanatçılığını kabul etmemiş zaten.
Yani, yani. Bayram Bilge Tokel diyor ki bir diyor konserden geliyor diyor. Ben hani Bayram Bilge Tokel'in anlattığını diyorum biliyor musun?
Evet.
Konserde konseri verdik geliyor diyor. Tahminim herhalde Yozgat'tan gelirken. Ondan sonra bir çanta para diyor arabanın ardında duruyor diyor. Biz önünde arka koltukta diyor. Yozgat yöresinden gelirken diyor. Böyle diyor çapa çapa yapanlar var diyor yani. Bostan, pancar çapa yapanlar var. otuz beş kırk kişi diyor. Tahminim herhalde Urfalılardı diyor. Dedi ki diyor burada dur dedi diyor Bayram kardeş diyor. Durdu diyor. Şu dedi diyor arkada çantadaki parayı bunlara yüzer bin lira hepsine dağıt.
O çantayı.
Bize bir sigara parası kalırsa kalana kadar hepsine dağıt. Sadece bir sigara parası kalsın. Bu parayı dedi diyor yüzer lira buradaki çalışanlara harçlıkıyla yalnız. Bu verdiğimize kimseye söyleme dedi. Yani diyor verdiğimiz aldığımız kazanç bir sır dedi diyor.
Kimse duymaz.
Yardımlaşma bir sırdır.
Ya.
Kimse duymasın dedi.
Aynı işte diyor ya sağ elin verdiğini sol el görmesin diyor.
Heh.
Neşet Ertaş aslında bunu yapıyormuş.
Evet.
Yani abdallık geleni zaten diyor ya hani abdala ayan olur derler bizim burada. Abdala neye, neye ayan olur? Ermiş evliya kişilere ayan olur. Yani ayan demek ne demek? Hani bilmek demek, içine doğmak demek. Yani onların içine doğardı öyle şeyler.
Böyle işte Bayram Bilge Tokel'in de böyle bir programını izledim ben.
Yani. Evet.